Riya, riya bir şeyi olduğunun tersine göstermektir. Kısaca gösteriş demektir. Ahiret amellerini yaparak ahiret yolunda olduğunu göstererek dünya arzularına kavuşmak demektir. Kısaca dünya kazancına dini alet etmektir. İbadetlerini göstererek insanların sevgisini kazanmaktır. Sözleri veya ibadetleri riya ile olan kimsenin din bilgisi varsa buna münafık denir. Din bilgisi yoksa buna din yobazı denir. Fen bilgisi olmayıp da kendisini fen adamı tanıtıp kendi görüşlerini fen bilgisi olarak söyleyip Müslümanları aldatmaya, bunların dinlerini, imanlarını bozmaya çalışan İslam düşmanlarına zındık veya fen yobazı denir. Din yobazlarına ve fen yobazlarına aldanmamalıdır riyanın zıddı, aksi ihlastır. İhlas dünya faydalarını düşünmeyip ibadetlerini yalnız Allahü Teala'nın rızası için yapmaktır. İhlas sahibi ibadet yaparken başkalarına göstermeyi hiç düşünmez. Başkalarının sevgisine ve met etmelerine kavuşmak için dünya işleriyle onlara iyilik yapmak riya olur. İbadetle olan riya bundan daha fenadır. Allahü Teala'nın rızasını hiç düşünmeden yapılan riya hepsinden daha fenadır. İbadetlerini başkalarına göstermek, onlara öğretmek ve teşvik etmek niyetiyle olursa yine riya olmaz ve çok sevap olur. Şöhrete sebep olacak şekilde giyinmek de riya olur. Din adamlarının temiz, kıymetli elbise giymeleri lazımdır. Bunun için imamların cuma ve bayram günleri zinetli elbise giymeleri sünnettir. Şöhret için vaaz vermek, nasihat etmek, kitap yazmak da riya olur. Vaaz, emre maruf ve nehy-i münker demektir. Münakaşa etmek, başkalarından üstün görünmek ve övünmek için ilim öğrenmek de riya olur. Dünyalık elde etmek yani mal, mevki elde etmek için ilim öğrenmek de riya olur. Riya haramdır. Allahü Teala için olan ilm Allahü Teala'dan korkmayı arttırır. İlmini dünya kazancına, mala ve mevkiye kavuşmaya vasıta eden din adamlarına ülemâ i su yani kötü din adamları denir. Bunların gideceği yer cehennemdir. Herkesin yanında sünnetlere uygun olarak yalnız ikense edeplere uymayarak yapılan ibadetler riya olur. İbadetlerin sahih olması için Allahü Teala'nın rızası için yapmaya niyet etmek lazımdır. Niyet kalbili ile olur. Yalnız söylemekle niyet edilmiş olmaz. Kalb ile birlikte olmak şartıyla söyleyerek niyet etmek caiz olur denildi. Niyet ibadet yapmayı kalbe getirmek, hatırlamak değildir. Allahü Teala için yapmayı irade etmek, istemek demektir. Niyet ibadete başlarken yapılır. Hadis-i şerifte başkalarına gösteriş için namazını güzel kılan, yalnız olduğu zaman böyle kılmayan Allahü Teala'yı tahkir etmiş olur. Ve sizde bulunmasından en çok korktuğum şey şirki askara yakalanmanızdır. Şirki askar riya demektir. Ve dünyada riya ile ibadet edene kıyamet günü ey kötü insan bugün sana sevap yoktur dünyada kimler için ibadet ettin ise sevaplarını onlardan iste denir. Ve Allahü Teala buyuruyor ki benim şerikim yoktur. Başkasını bana şerik eden sevaplarını ondan istesin. İbadetlerinizi ihlas ile yapınız. Allahü Teala ihlas ile yapılan işleri kabul eder. Buyuruldu. İbadet Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için yapılır başkasının muhabbetine, ihsanına kavuşmak için yapılan ibadet ona tapınmak olur. Allahü Teala'ya ihlas ile ibadet etmemiz emrolundu.